Bu dersimizde veri tabanımıza artı olarak bir e-posta seçeneği ekleyeceğiz. Butona bastığımızdan bizi Outlook sayfasına yönlendirecek. Bunun için Access 2010 programı açtım. Ve örnek uygulamamı da açıyorum. Başlangıç sayfasını oluştursun bize bu verileri. Şöyle yapalım. Bir tane düğme oluşturalım. Boş bir düğme. Direkt iptal dedim. Mesela genel olsun. Bağlantıya git diyelim mesela gibisinden. Şurada bağlantı adresi var. Ya da bağlantı alt adresi. Şöyle yaptık. Mesela e-posta adresine gidebilir. Bu veri tabanındaki bir nesneye de gidebilir. Neden olmasın? Artık o size kalmış. Ben e-posta adresine git diyorum mesela. Şurayı silebilir miyiz? Burayı silemiyoruz. Ben bunun için yeni oluşturacağım. Evet. Şu şekilde. Şunları silmem lazım. Tekrar yapıyorum. Bağlantı adresini. E-posta adresi benim ikinci adresim olan tamam diyorum. Ve burada link şeklinde göründü. Şurada köprü hedefi falan nasıl yapalım? Köprü rengi olmasında şuradan altı çizgili hayır ve ön plan rengini de koyu bir renk yapalım. Şunu yapalım mesela. Form görünümüne tıkladık ve buna tıkladığımız an bizi Outlook sayfamıza yönlendiriyor arkadaşlar. Outlook sayfamız açılıyor. Ve biz buraya istediğimiz mesajı yazıp gönder butonuna bastığımız an mesajımız gönderildi arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadardı. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.